Mustafa abimin güzel sesinden videoya başlıyoruz.
Anam, yaranamadım. Ya.
Yaranamadın mı?
<laughs>
TOC to lead. Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are go to move and clear.
Abi içerisi temiz gibi gözüküyor.
Evet, cihaz öttü. Karşıda bir kapı var.
Evet.
Karşıda bir adam var direkt.
Abi nişan al.
Aa, silahlı bir adam.
İyi mi abi?
İyi, aldık.
Oo.
Bende.
Suspect is down.
TOC to entry team. Notifying trailers.
Burası tuvalet, burada bir şey yok. Kilitli, önemli değil.
Get down now! Police, get down! Hands in the air! Get down and put your hands up! Run or reach for anything!
Abi bir, bir bağlayın abi.
Bağlıyorum kadını.
Yatırdım birini, kapı açıldı. Geldi.
Çok iyi abi.
Officers are waiting on site.
Abi çok iyi.
Arkadan mı gelecekti?
Bacaktan geliyor.
Cuffed and ready.
You can't just leave me here like this.
Arkadan geliyordu.
Tamam, çok iyisin abi.
Element to TOC. Civilian is secure.
O kapıdan giriyoruz o zaman.
TOC reporting. Continue mission.
Girelim girelim.
Gir abi.
Koridor, koridor bende. Arkamızdaki kapı koridor.
O bu öldüğümüz alan. Buraya dikkat edin geçerken.
Arkamda, arkamda kapı var. Kapı.
Ne oldu?
Oo abi gitmeyin. Gitmeyin bir dakika bekleyin bir.
Tamam, ben
Police, don't move!
Gitmeyin abi.
burada bir sivil var, bağlıyorum.
Don't worry, we're with the police.
Paketle onu.
Civilian is ready.
Paketledim.
TOC.
Ben bu kapıyı açıyorum abi.
Civilian secure.
Element, this is TOC. Trailers incoming.
Abi orası sıkıntılı bir yere çıkacak, haberin olsun.
Aynen.
Temizlemezsek arkamızdan dolanır, hıyarlar. Ben burayı temizleyeyim bir.
Girdim.
Burada, arkamızda kimse yok. Yanınıza geliyorum.
Hop karşıda.
Hoppa.
Element, this is TOC. Make them stable and proceed with mission.
Göremiyorum. Göremiyorum. Yukarı çıkalım mı?
Abi dikkatli gelin.
Devam. Bu kim? Elinde tabanca olan toplu.
Benim abi.
Tamam. Açıyorum. Kilitli.
Abi çekil. Uğraşma.
Tamam.
Lead to T O C. They're down.
T O C to entry team. Continue with your mission.
Hands up now! Element to T O C. Down.
Entry team, this is T O C. Proceed with your mission.
Hop. Nereden atış geliyor?
This is T O C. Proceed with mission.
Bana bir yerden gördüm demedim ya. Üstüme de
Abi üç kişiyi aldım.
Çok iyi.
paketleye paketleye gidiyorum ben.
Tamam.
Abi teslim oldu, vurmayın onu.
Tamam. Devam.
Don't agitate the situation
Hop. Ne oldu?
Hoppa, sivil vurdum galiba abi.
further.
Got one down.
T O C reporting.
Teslim oluyor.
Continue with your mission.
Evet abi.
Entry team to T O C. Contact is down.
Abi şunu bir alın.
This is T O C. Stand down!
Down and need a hands up! Don't move!
Lead, this is T O C. Medical assistance is standing by.
Onu alalım derken hayatımızdan oluyorduk.
Abi bekle. Bekle.
Yıktım yıktım yıktım.
Tamam, güzel. Adamı alalım derken ölüyorduk ya.
Stay down.
Zaten aşağı başladım.
Yat lan yere.
Got it.
Yıktım.
Element to T O C.
Sıkacağım şimdi kafasına.
Suspect in custody. Ready for transport.
T O C to element. Proceed with mission.
Nereye gittiniz?
Lead to T O C. Civilian is incapacitated.
T O C here.
Civilian is cuffed and good to go.
Stabilize them and we'll send E M Ts.
Entry team to T O C. We got a
Nereden
Ne oldu?
suspect here in need of medical attention.
geliyor abi?
Entry team, this is T O C. Stabilize them and send E M Ts.
Nerede?
Abi vuruyor bir yerden. Nereden vuruyor bu? Mustafa abi.
Arkamızdan, arkamızdan, arkamızdan. Benim düştüğüm yerden çaprazdan vurdu.
Ya arkadan mı geldi yine o?
Ee, arkama bakıyordum anasını satayım.
Abi olamaz ya.
Arkaya bakarak gidiyordum benim. Arkadan dolanacağım.
Yaraladı, öldürdüm.
T O C. Suspect is incapacitated.
T O C here. Notifying T E M.
Murat abi neredesin?
Suspect is down, but breathing.
Abi senin hattın diğer tarafından ilerliyorum.
T O C to element. Make them stable and proceed with mission.
Geriye doğru mu döndün?
Hayır hayır abi sen gittin ya dikine. Senin diğer taraftayım ben de.
What do I do?
Tamam, geliyorum.
Orta tarafta yukarıya çıktım ben şu anda.
Tamamdır. İlerliyorum ben de ortadan.
Gel abi ilerle.
Arkandayım. Şurada bir kapalı kapı var. Patlat abi.
Var mı kimse abi?
Patlat.
Aç abi. Bu taraf temiz gibi.
Tamam.
Abi bir kapı daha var.
Bakıyorum.
Abi ses geliyor.
Evet. Sağda bir tane silahsız adam var.
Silahsız. Abi beyazlı mı senin adam? Abi sen girdin mi içeriye?
Police, hands up! Police, hands in the air!
Girdim girdim.
Get down now!
Abi dur acele etme.
Bağladım bunu.
Don't move!
Abi bir kişi daha var.
Beni koruman lazım.
Suspect cuffed and secure.
Kafasına da vururuz böyle adamı.
Entry team to T O C. One in custody.
T O C to lead.
Abi aldım bir silahlıyı daha da bayağı yaralandı.
Trailers en route.
Entry team to T O C.
Abi.
Got a suspect down.
Yalnız kaldım. Gelmen lazım yanıma.
Lead to T O C.
Abi bekle geliyorum.
Tag 'em and keep moving.
Neredesin?
Abi sana doğru bir kadın geliyor, silah yok.
Dışarı. Yanıma gelmen lazım.
Abi bekle, kadının biri var.
Tamam. Ha tamam. Sen içeri girdin mi ya?
Girdim girdim diğer taraftan dolaştım.
Tamam.
Slowly get down on the ground! L S P D, hands up! Get down and put your hands, hands up! L S P D, I want you to get down slowly!
Yat yere ya. İlla kafana vuralım mı iki tane?
T O C to lead. Beauty. Keep 'em coming.
Good to go.
Anything, I swear.
Element to T O C. Civilian ready for
Tamam. Ana
Abi şu
transport.
görevlerden birini yaptık.
kapıya girdin mi?
T O C to entry team.
Yok girmedim. Patlat.
Trailer's ready.
Bekle abi.
Bir dakika şarjörüme bakıyorum. Patlat. Gir. Temiz.
Temiz abi.
Tamam. Devam abi gel.
Abi yok zaten orası benim geldiğim yer.
Tamam. Gir abi içeri.
Diğer taraftan gidip
Ellos no se hablan de nuevo.
You ain't safe, Holmes. I promise you that.
Şu taraf abi, bu taraftan. He, orası zaten aynı yere mi çıkıyor?
Evet evet abi.
Tamam. O zaman buradan devam. Abi dikkat et, adamlar birikmiş olabilir.
Aynen abi.
Çok açık ya mekan.
Abi açıktan ziyade çok karmaşık.
Evet, bayağı da karmaşık. Abi karşısı temiz görünüyor.
Abi bura başka bir yere gidiyor.
Geldim, arkandayım.
Abi biri var ama silah var mı göremiyorum.
Silah yok onda. Yat yere lan, yat.
Hands above your head!
Yat lan.
L S P D, down now!
Abi al onu. Koruyorum seni.
Get you out of here. You gotta do something.
Tamam. Şu adam bildireyim.
Civilian secure.
Bilir abi.
Lead the talk.
T O C this way.
Hop.
Trailers on the way.
Nereden atışıyoruz?
Abi ne? Bilmiyorum.
Hoppa, bir yerden yedim. Tamam, aldık.
Aldın mı abi?
Birini aldım da bu bize ateş eden olmaya da bilir.
Beş. Abi muhtemelen bu çünkü ben o aradan geçtiysem beni görmüştür orada.
He. Neredesin?
Abi ben ilerliyorum.
Talk.
Silah zolasını da
Good to go.
Element, this is T O C.
bulduk.
Collect what you can and keep moving.
Got them all zipped up.
Abi seni göremiyorum şu anda.
Abi ben oradan uca kadar gittim ya.
Benim adam vurduğum yerden mi?
Evet evet.
Şu an seni göremiyorum ama.
Entry team to talk.
One down.
T O C to entry team.
Suspect ready to go.
Tamam, o alacağı vurulmuş.
Notifying trailers.
Var mı bir şey?
Abi şu anlık yok. Deponun galiba diğer girişine ben geldim.
İ- İcine Gomez'i bul diyor. Bir de tüm sivilleri kurtar diyor abi. Muhtemelen silahlı adam kalmadı.
Murat abi.
Baba ben girdim fabrikaya diğer yerden de bura bizim şeye çıktı. Adamları vurduğumuz yere çıktı.
Element to TOC. Suspect down. Wounded.
Entry team, this is T O C. Medical assistance is standing by.
Tamam güzel.
Entry team to TOC. Making it safe.
This is T O C. Confirming evidence secured.
Tamam.
Ara abi.
Arıyorum. Bir tane kadın bulmamız lazım şimdi tutuklamak için. Evet, adamları vurduğumuz yerde.
TOC. One officer down. Requesting Thames.
T O C reporting. Proceed with your mission.
Suspect ready to go.
İyi geceler kızım. Tamam geleceğim kızım, tamam mı birazdan?
Zipped up and good to go.
O yüzden böyle oturdum.
Herhalde ben senin arkandan geliyorum ya. Sen bir ofise girdin herhalde.
Evet ofise girdim de ben şu anda o e, yükleme istasyonları var ya ortalıkta fabrikada geziyor.
Hı hı.
Fabrikanın tam içindeyim ben şu anda ya.
Ben de şu an fabrikanın içindeyim. Aynen. Muhtemelen karşıma çıkacaksın abi.
Tekrar geldim o çıkışa doğru.
Safe.
Baba buradan karşıya gidemiyorum. O zaman şuradan giderim. Ha?
All good.
Biri küfür etti. Niye?
Dur.
Abi güvenliği buldum.
Buldun mu?
Civilian restrained.
Çok iyisin abi. Tamam, görev bitti abi. Y ile bitirebilirsin. Elinize sağlık. Çok iyiydi Mustafa abi.
This is T O C. That's a wrap.
Evet.
Pack it in, everyone.
Arkadan vuruldum ya.
Seni kayıp vermemiz kötü oldu. Aynen. Arkadan vurdular ya.
Sırtımdan vurdular. Adams'ı tutuklayı başarısız olur.
Onu vurduk abi. De.
Ee, Allah bereket versin.
Yeter. <laughs>
Geçer nokta.
Evet abi ne yapıyoruz?
Değil, değil de geçtik.
Abi C S'ye girelim.
Geçer mi? Haydi bak.